Oyun ya da iş için yeni bir bilgisayar almayı düşünüyorsanız bu videoyu sonuna kadar izleyin. Karşınızda Monster Notebook Abra V20 4.5 oyun bilgisayarı. Şimdi bu bilgisayarın özelliklerinden bahsetmeden önce size çok güzel bir fırsat haberim var. Monster Notebook bünyesindeki tüm ürünleri peşin fiyatına 12 ay taksitle satın alabiliyorsunuz. Bunların içinde iş ve oyun bilgisayarları, taşınabilir ve masaüstü bilgisayarlar, tüm pusat aksesuarlar ve Aryond monitörler dahil peşin fiyatına 12 ay taksitle satın alabiliyorsunuz. Şimdi Abra V20 4.5'in özelliklerine bakalım. Nvidia'nın yapay zeka, DLSS3 ve Ray Tracing destekli RTX 4050 maksimum performans ekran kartı ile gelen bilgisayar 6 GB GDDR6 video belleği bizlere sunuyor. Hem Full HD çözünürlükte akıcı bir oyun performansı hem de video edit başta olmak üzere pek çok işte grafik hızlandırma performansıyla göz dolduruyor. Dynamic Boost ile toplamda 105 Watt'a kadar bu ekran kartından güç alabiliyorsunuz. İşlemci tarafında Intel'in toplamda 8 fiziksel çekirdekli Core i5 12450H işlemcisi kullanılmış. Turbo Boost ile maksimum hızı bu işlemcinin 4.4 GHz. 15.6 inç büyüklüğünde Full HD çözünürlüğünde 144 Hz yenileme hızına sahip mat IPS ekranla gelen bilgisayar 32 GB DDR4 RAM'e 1 TB M2 tabanlı jenerasyon 4 SSD ile beraber geliyor. Ayrıca siz ikinci bir SSD ile alanınızı artırabiliyorsunuz. 23 mm kalınlığa ve 2 kilogram ağırlığa sahip olan bilgisayarda tek bölgeli RGB klavye bulunuyor. Ayrıca bir Monster Notebook satın aldığınızda ömür boyu bakım garantisi gibi ciddi haklara da sahip olabiliyorsunuz. Bu ve benzeri notebooklar satın aldığınızda Monster'dan ücretsiz taşıma çantası da hediye ediliyor. Tüm bunlara ek olarak Monster Gamer Pack ile beraber Norton 360, Game Pass ve Siemens Solid Edge gibi uygulamalara da erişebiliyorsunuz. Bilgisayarı nasıl buldunuz? Monster Notebook kampanyalarını nasıl buldunuz? Yorumlarda buluşalım.